Merhaba arkadaşlar. Yarın 2022 yılında geçerli olacak asgari ücret rakamları %99 ihtimalle açıklanacak. Peki bu rakam ne kadar olacak? Bazı kulis bilgileri geliyor. 4070 TL ile 4090 TL arasında bir asgari ücret rakamı açıklanacak arkadaşlar. Daha önce de bazı kulis bilgileri gelmişti. Sayın Erdoğan asgari ücret rakamının 4000 TL altına düşmemesi gerektiğini söylemişti. 7 milyondan fazla çalışanın gözü kulağı yarınki asgari ücret toplantısına kilitlenmiş durumda arkadaşlar. Herkes 2022 yılı asgari ücretinin ne kadar olacağını merak ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yapılan AK Parti MYK toplantısında verdiği talimat kulislere sızmış durumda. Talimata göre Erdoğan asgari ücrete 4000 liranın altında düşürülmemesini istemiş arkadaşlar. Merkez Yürütme Kurulu toplantısında Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, grup başkan vekillerinden muhalefetin partiye yönelik tutumları ile ilgili sessiz kalmamalarını istediği belirtiliyor. Öte yandan Erdoğan asgari ücretin 4000 liranın altına düşürülmemesini istediğini ifade ediliyor arkadaşlar. Tamam, bu rakam kötü bir rakam değil. Enflasyon rakamları gerçekten çok yüksek. TÜİK'in açıkladığı rakamlarla pazar market enflasyonu pek uyuşmuyor. Ama geldiğimiz noktada DİSK 5200 liralık bir asgari ücret beklentisi içinde. Türk İş zaten işçinin kırmızı çizgisi 4000 liradır demişti. TİSK'e gelirsek, İşveren Sendikası ne yazık ki 3500 TL'ler civarında bir asgari ücret beklentisinde olduğunu söylemişti. 4000 liranın altına düşmeyecek bir asgari ücrette acaba bütün yük işverenin üzerine mi yüklenecek? Yoksa hükümetimiz, devletimiz, bakanlığımız asgari ücretten alınan vergileri düşürüp o şekilde mi asgari ücretin 4000 liranın altına düşmemesini sağlayacak arkadaşlar? Aslında bu soruların cevapları yarın netlik kazanacak. Umuyoruz güzel bir rakam açıklanır. Umuyoruz işçinin alım gücü daha da arttırılır. Rakamlar ortada, enflasyon ortada, kur rakamları ortada. Market pazar enflasyonu ne yazık ki TÜİK'le uyuşmuyor. Umuyoruz güzel bir rakam ortaya çıkar arkadaşlar. Sizin beklentiniz nedir? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.